Memleket çeşitlidir fakat uygarlık birdir ve bir milletin ilerlemesi için bu tek uygarlığa katılması gerekir. Atatürk'ün bu ifadesinin daha çok aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgili olduğu söylenilebilir? Daha çok dediği için, uygarlık dediği için, yenileşmek dediği için, ilerlemek dediği için cevabımız bu anahtar kelimelerden yola çıkarak B seçeneği oluyor. Devletçilik ilkesi gereği devletin hizmetleri tüm vatandaşlara ulaştırarak sosyal adalet sağlanmış, sınıfsız bir toplum oluşturulmuştur. Bu durum devletçilik ilkesinde daha çok aşağıdaki ilkelerden hangisine dayandırılır gösterilebilir? Daha çok dediği için ki burada sosyal adalet, sınıfsız bir toplum, eşitlik oluyor. Eşitlik de halkçılığın anahtar kelimesiydi. Bu sebepten C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. 1929 ekonomik bunalımının Türkiye'de ilkelerinden hangilerinin uygulanmasına neden olduğu söylenilebilir? Ekonomik bunalımı dediği için, ekonomi dediği için bu siyasi yönetimle alakalı, bu dinde devlet işlerini ayırmakla alakalı. Ekonomi dediği için anahtar kelimemiz ekonomi devletçiliğe girer. Dolayısıyla yalnız 2 yani B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Atatürk'ün inkılapçılık ilkesi doğrultusunda konulardan hangilerinde düzenlemeler yapmıştır? Bakıyoruz takvimde, saat ve ölçüde. Takvimde hicri takvim yerine miladi takvim, saatte uluslararası saat sistemine geçiyoruz. Ölçü birimlerinde metre ve kilograma geçilecektir. Arşın, endaze ve okka yerine. Dolayısıyla her üçü de olduğu için E seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Atatürk'ün medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır sözü aşağıdaki ilkelerden daha çok hangisiyle ilgilidir? Başarı yenileşme, yenileşme dediğimiz zaman da yine inkılapçılık ilkesinin anahtar kelimesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebepten E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Cumhuriyet döneminde halkın elinde yeteri kadar sermaye olmadığı için yatırımların devlet tarafından yapılmasını sağlamak amacıyla 1933 yılında birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlanmıştır. Dolayısıyla yatırım da demiş. Bu durum aşağıdaki ilkelerin hangisinin uygulandığının kanıtıdır? Evet, yatırım demiş, para demiş, ekonomi demiş. Dolayısıyla bu anlamda söylenen bu kelimeler paranın ve ekonominin yani Atatürk ilkelerinden devletçilikle alakalı olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır.
Türk Devleti'nin milli hedefi Atatürk'ün gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkmaktır. Evet, buna göre Türk Devleti'nin milli hedefine ulaşmasındaki Atatürk ilkelerinden öncelikle aşağıdaki uygulamada hangisine bağlı olduğu söylenilebilir? Milli hedefleri gerçekleştirmek doğrultusunda çağdaş uygarlık düzeyi dediği için yine bu kelimeler Atatürk ilkelerinden inkılapçının anahtar kelimeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebepten dolayı cevabımız B seçeneği olacaktır. Burada milli ve Türk kavramları geçtiği için bunu milliyetçilik sayabilirdiniz ama burada seçeneklerde zaten milliyetçilik söz konusu değil. O yüzden B seçeneği olur. Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerden hangisi toplumu durağanlıktan kurtarma özelliğine sahiptir? Durağanlık dediğimiz sürekli yenileşmeyen, ileriye gitmeyen, olduğu yerde sayan anlamındadır. Bu durağanlığı aşan, dinamik olan, çağdaş, modern ve ileriye taşıyacak olan da inkılapçılık olacaktır. O yüzden sorumuzun cevabı C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki gelişmelerin ortak olarak ilgili olduğu Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Latin alfabesinin kabulü, takvim, ölçü, saat gibi alanlarda değişiklik, kılık kıyafet kanununun çıkarılması. Bunlar baktığımız zaman tamamıyla bir yenilik, tamamıyla yeni bir şey ortaya koymak. Bu sebepten dolayı yenileşme ve modernleşme ilkesi içerisinde bağdaştıracağımız inkılapçılıkla alakalıdır. Bu sebepten E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Devletin bölgeler arası kalkınmışlık düzeyi farkının giderilmesi amacıyla yatırımlar yapılması ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? Bakıyoruz. Yatırım dediği için devletçilik anlamında ki kalkınmışlık düzeyi farkını gidermek dediği için, eşitliği sağlamak dediği için halkçılık söz konusu olur. Cumhuriyetçilik yönetimle alakalıydı. Siyasi bir olguydu. O yüzden 3'ü eleriz. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yukarıdaki durumlar yeni Türk Devleti'nin aşağıdaki ilkelerin hangisini benimsemesini zorunlu kılmıştır? Teşvik Sanayi Kanunu'nda istenilen sonucun alınamaması, özel sektörde yeterli sermaye ve personelin olmaması, tabii ki ekonomik yatırımların devlet tarafından yapılmasında etkili olacak. Bu da Atatürk ilkelerinden devletçiliği, yani B seçeneği sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkaracaktır.
Atatürk ilke ve inkılaplarının sürekli yenileşmesini öngören ilke aşağıdakilerden hangisidir? Sürekli yenileşmesi dediği için çağdaşlaşma, dinamik olan, modern olan, içinde bulunan döneme göre dizayn edilmesi gereken Atatürk ilkelerinden inkılapçılık, yani E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.